Pekala çocuklar, gelişiminizi kontrol etmek için sizi grup grup inceleyeceğim. Gösterin şimdi bana. Ling Ling önce sen.
Ben ejderhalarımı hile yapmaları, vergilerimi ödemeleri ve Hamlet'in tamamını oynamaları için eğittim.
Aa, pekala. Gerçekten iyiymiş bir acemi için. Hawk, bu bir şimşek ejderha. En hızlı. Anladın herhalde.
Ah, kalk şuradan.
Travis, bakıyorum görünmez ejderha ile tanışmışsın.
İmdat! Ah, üzerimde oturuyor. Ah, ya yardım edin! Ah, yardım edin!
Gayet iyi oluyor. Aa, çok yapışkan ayakkabı lastiği ejderhası. Aa, Rose nerede?
Bana sarılmaya çalıştı.
Süper havalı.
Ben biraz kaldıraç getireyim.
Sonra elma kılığına girmeyi düşündüm. Hawk elmayı sever değil mi? Ah, merhaba Vicky. Neredeydin?
Fareli köyün kavalcısı flütünü kullanarak Long'un beynine hükmetsin istedim. Şimdiye kadar çok iyi gitti.
Aa, sanırım cüce cin kılığındaki erkeklerden hoşlanıyorsun.
Ah!
Cyrus, sanırım onu neşelendirmemiz lazım.
Kesinlikle. Hmm, Gidip cüce cin gibi giyineceğim.
Evet.
Bu Laong ve çok öfkeli.
Arkadaşlar hemen gidiyoruz buradan.
Evet. Nihayet özgürüm. Şanssız çirkin.
Nasıl yakaladım ama? Umarım bundan iyi not alırız.
Çok ağır oldu.
Biliyor musunuz, hızlı olsalardı şimşek ejderhalar fazla yükseğe çıkamaz.
Regal Akademi. Hikaye başlıyor, sihir ve arkadaşlık var. İşte Regal Akademi. Regal Akademi. Sihirli yeni bir dünya, düşler gerçekleşir burada. İşte Regal Akademi.